Gandale, Uno, Calaso. Saka oyuna girer girmez köşe vuruşunu kullandı ve gol! Zlatan İbrahimovic işte Erman Derman. Neden Tactical Genius'ım? Neden Tactical Genius'ım? Asisti yapan kim? Ortayı yapan kim? Saka. Ne zaman oyuna girdi? Bir dakika önce. Golü atan kim? Arka direkte İbrahimovic. Ne zaman oyuna girdi? Bir dakika önce.
Bilmiyorum, Arnold'um girsin kardeşim. Pasını şimdi Arnold'sun sen. Verdin pasını. Şimdi Arnold'un önüne. Arnold köşeye, öbür köşeye. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar basit ulan. Bu
G T A beş diyor. G T A beş oynamıyoruz biz ya.
Arkadaşlar get gördüm Cruyff'ü.
Ya bu ne?
Johan Cruyff geliyor. Johan Cruyff geliyor. Bize gol sözün vardı. Johan Cruyff.